Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kanalıma şu şekilde bir göz atacağız ve yorum yazanların kanallarının ismini okuyacağım. Evet. Bu video en az haftada bir kez gelecek ve yorum yazanların ismini okuyacağım arkadaşlar. Haftada bir kez bu video gelecek. Ve onun için yorum atabilirsiniz. Birinci yorum atan değil, ikinci yorum atan değil. Herkesin yorumlarını bir videoya okuyacağım. Evet arkadaşlar. Öncelikle şöyle videolara genel olarak bir girelim. Şimdi önce yeni bir video yükledim. Ona daha kimse yorum yapmamıştır. Şöyle benim çok tutulan bir videom vardı. Ona bakalım. Şunu şöyle durduralım. Şimdi yorumlara bakalım arkadaşlar. Hasret Sulak <clears throat> yorum atmış. Demiş ki harika, devamı gelsin lütfen. Bölüm 2 gelsin. Ve ben de demişim ki teşekkürler, devamı gelecek. Mucize dokunuşlar. Abla harikasın. Güzel videolar çekiyorsun. En sıkı takipçinim. Kaan Dursun. Olan Game Mode murdasın. Al kendine. Elmas al kendine demiş. Ben de evet ikinci bölümde alacak demişim. Ve Emirhan Demir o demir kazmayla kırılır demiş arkadaşlar. Evet, bunun yorumlarını okuduk. Şunun yorumlarını okuyalım. Evet. Bu kalamına içti demiş ki selam, ben senin hocalara geldik videosunun altındaki yorumdan geldim. Altındaki falan yazmıyor ama. Öyle demiş. Ben de ne demişim? Çok teşekkürler bu kalemine içti. İstediğim videolar varsa yoruma yazman yeterli. Aynı şekilde sizin de yoruma yazmanız yeterli. Yine Hasret Sulak. Merhaba ben Hasret demiş. Merhaba Hasret Sulak. Şunda var mı acaba yorum, bir bakayım. Evet varmış. Günel Mukstorova demiş ki horozun sesi nereden gelir? Yani horozun sesi nereden gelir anlamına gelmeye çalışmış. Minecraft'ta tavuklar var. Telefonumun sesini kısmayı unuttum diye tavuk sesleri geliyor demişim ben de. Mucize dokunuşlarda koyun ve inek sesleri de var demiş. Ben de evet demişim. Bakalım bakalım başka kimde yorum var? Şu zengin ve fakirde var mı? Bunda yok. O bir yorumu da ben yazmışım. Bunda hiç yorum yok. Bakalım. Bunda da ben yazmışım. Hepsine bakacağım arkadaşlar teker teker. Bu şekilde şurada var mı?
Evet, bütün yorumları okuduk sanırım. <clears throat> İlk şuna bir bakalım. Evet. Bunda varmış. Özgür Özdal demiş ki, yani tamam işareti yapmış, el işareti. Ben de kalp koymuşum. Ha, yine Hasret Sulak çok güzel, çocuklarım severek izledi demiş. Arkadaşlar Minecraft ile ilgili isteklerinizi yazın yeter ki ben yaparım demişim ben de. Ve Beren Sulak da demiş ki harika olmuş, tebrik ederim. Evet, buradakileri de okuyayım. Özgür Özdal, Hasret Sulak ve Beren Sulak. Herhalde bu Beren Sulak'la Hasret Sulak ya kardeşler ya da anne kızlar, bilmiyorum, ya da başka bir şeyler. Ya da akrabalar olabilir. Cadı evine bir şey gelmiş mi? Evet, gelmiş. Bir demiş ki Minecraft'ın yok mu? Nasıl yani, Minecraft'ım var demişim ben de. Bakalım HD'ye şimdiden söylüyorum eğer dinliyorsa veya herhangi birinize. Evet, şu an gerçek Minecraft'ım yok. Ama yani şu anda tabii ki de <clears throat> zaman bulamıyorum. Okula gidiyorum. Yurt dışındayım şu anda ve zaman bulunca hemen gerçek Minecraft satın alacağım ve sizlere gerçek Minecraft'la HD bir görüntü vereceğim. Daha güzel olacağına inanıyorum. Bunu da buradan cevaplamış olduk. Şuna bakalım. Bunda yorum var mı? Bunda da yok. Bunda da yokmuş. Kardan adam yapımı videosunu da size öneririm arkadaşlar. Gayet güzel bir video bence. Kardan adam yapmayı bilmeyenler için güzel. Şuna bakalım. Buna ben ne demişim buna? Hepinize merhaba. TNT ile tuzak yapımı iyi seyirler demişim. Bence iyi. Teşekkürler Minecraft serüveni. Şunda var mı? Yorum bunda da yok. Bunda var mı? Evet, bunda da yok arkadaş. Ama bunda var. Bunu da ben yapmışım. Evet arkadaşlar, bu videoda kanalıma yorum yazanların hepsini okudum. Yani baktım. Hatta bunu da yeni yükledim. Birisi fakire sürpriz yapıyor videosunu beğenip yorum yazarsanız seviniriz ve bu videoyu da şöyle şuradan yorum yazayım.
Ya böyle bir ev mi olurmuş Allah aşkına?
Beğenin ve abone olun.
Gerçekten ya.
Evet arkadaşlar, bunu da böyle bu videoda yaptım ve kendi videomda hemen kalbimde atıyorum. Hemen sabitliyorum.
Gerçekten ne yapayım?
Birisi fakire sürpriz yapıyor videosuna geldiğinizde bu yorumumu göreceksinizdir arkadaşlar. Evet, bu videomuzda sonuna geldik. İlerideki videolarda yorum yazmayı unutmayın. Herhangi bir bütün videolarıma yorum yazarsanız o kadar isminiz çok okunur. Yorum yazmanız yeterli. Yorum yazanların ismini okuyacağım. Haftada bir gün okumayı düşünüyorum. Hoşçakalın.